Antakya TV'den herkese merhaba. Bir Saklı Ev Sohbetleri programında daha beraberiz. Bugün Antakya'nın özel insanlarından, özel simalarından çok değerli bir kadının evinde sevgili Aliye Kuşçu'nun konukları olarak Antakya TV olarak onu ziyarete geldik. Evinizi açtınız bize Aliye Hanım. Bir kere çok teşekkür ediyoruz ve Antakya TV'ye hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş buldum. Ben de çok mutlu oldum. Sizin gelip tarihi bir evi ve mobilyaları, benim de şu arada bir gomalak hakkında, varak hakkında bir yazı yazıyorum, kitap yazıyorum. Bunun üstüne gelmeniz beni çok onurlandırdı.
20 Nisan 2022 biz sizin aslında bugün doğum gününüz olduğunu öğrendik ve size bir sürpriz yapmak istedik. Sizinle ilgili hoş bir videoyu hazırlayıp size hediye etmek istedik. Ama bu değildi sadece amacımız. Çünkü sizinle ilgili bir video hazırlarken Antakyalıların çok iyi bildiği, hatta bilmeyenlerin de bugün bu video aracılığıyla öğreneceği çok önemli özellikleriniz var. O da Antakya'da birçok ilkin altına sizin imzanızı atmış olmanız. Acaba bize küçücük de olsa kısa bir hayat hikayenizden bahsedebilir misiniz? Neler oldu, neler yaşadınız?
Fakat şöyle anlatayım. Antakya Kızıl Meslek Lisesi mezunuyum. Oğlum 2,5 yaşında babayı kaybedince rahmetli Kemalettin Gazizoğlu sayesinde ben oğlumu kız mesleğin 2,5 yaşındaydı, evet. Kız Meslek Lisesi'nin anaokuluna koydum. Oğlum da o kadar çok değişiklikler oldu ki kendine özgüven kazandı, mutlu oldu. Oğlum gelişti. Oğlum gelişince ben sokak sokak gezip bütün yazımı ev aradım, koydum. Ben bir özel okul açacağım. Çünkü bir kız meslek lisesinde vardı anaokulu, başka yerde yoktu.
Kreş dediğimiz, evet.
Kreş ve anaokulu.
Antakya'daki ilk kreşi açan girişimci kadın sizsiniz.
Kreş ve anaokulu.
Kreş ve anaokulu.
Kreş denildiği zaman sadece şey akla geliyor, bebekler geliyor. Ben 0-6 yaş olarak düşündüm ve Atatürk Caddesi'nde 75'te anaokulunu açtım.
Adı neydi?
Yuvam. Neden yuvam? Ben oraya sığınmıştım. Bir yuvam görmüştüm. Nasıl anlatayım size? Gelen çocuklar bile benim enerji veren neşe kaynağım oldular. Çok güzel bir eğitim aldım. Bu arada da Kız Meslek Lisesi mezunu olduğum için sınavlara girdim. Ve ben çocuk gelişimi diplomanı aldım 76'da. Müdürlüğünü, görevini de yaptım. Ve bu arada devamlı çalışmalar yaptım. Çocuklara ayrı ilgi, sevgi, en azından kapıdan geçince annenin, babanın sevgiyle karşılamalarını, onlara güler yüz göstermelerini, bunları aşıladım. Önce çocuklara sevgiyi aşıladım. Çünkü sevgi her şeyin üstündedir. O sevgiye başladın mı, çocuk mutlu oldu mu, her şey akar gider.
Sizin bu ilgiyi gösterdiğiniz o küçük çocuklar, 0-6 yaş grubundaki çocuklar bugün itibariyle kaç yaşına gelmiştir? En büyük kaç yaşında olmuştur?
Şimdi size tesadüf olarak söyleyeyim. Alihan Akgöl'le yolda karşılaştım. O çocuğun bana sevgiyle hoş geldiniz, nasılsınız demesi benim ilk öğretmenim.
Anne yarısı gibi hissediyorum.
Anne yarısı ve şunu söyledi.
Evet.
Hiçbir kimse dedi anaokul öğretmenini hatırlamaz. Ama biz Ali Kuşçu'yu her zaman hatırlıyoruz ve seviyoruz. Bana bir ilaç oldu o sözler.
Antakya'da anaokulu, Yuvam Anaokulu'nu açma girişiminiz zannediyorum Hatay'daki Milli Eğitim bünyesinde belki vardı ama özel okul olarak hayata geçiren ilk örneklerden biriydiniz.
Evet.
Böyle bir girişimcilik hem de bir kadın olarak bu girişimciliği yapmak konusunda o günler, o yıllarda neler yaşamıştınız, neler hissetmiştiniz? Bir kadın olmak ve bu alanda bir ilki hayata geçirmiş olmanın bir sıkıntısını, bedelini ödediğiniz bir takım şeyler var mı?
Bedelini ödediğim hiçbir şey yok. Çünkü ben görmem. Sevgiyle, insanların da bana sevgi desteğini gördüm. Küçücük bir yuvada kontenjanımı açar açmaz doldurdum. Demek ki sevenlerim varmış, ilgiler varmış ve o yüzden anaokulunu açarken sık sık Ankara'ya gittim. Ankara'daki anaokullarından, Hacettepe'nin okullarından örnekler aldım. Her şey güzel, mükemmel, iyi olsun diye çalıştım ve başardım.
O zaman sizi o yıllardan biraz daha yakın zamana taşıyalım.
Getir.
Ben meslek hayatıma ilk başladığım yıllarda 1990'lı yılların sonunda Antakya'ya geldiğimde bir gazetecilik eğitimi almış bir genç muhabir olarak girdiğim tüm özel ve nitelikli toplantılarda, saygın ortamlarda hep sizinle karşılaşıyor ve sizin o hanımefendi duruşunuz, o aristokrat ve o çok eğitimli duruşunuzdan çok etkileniyordum.
Sizin o entelektüel yapınız ve bakış açınız bugüne kadar hiç değişmedi ve Antakya'da bence sadece duruşunuz bile birçok şeyi bizlere kazandırdı, bizlere model oldu. Biraz önce kapınız çaldı biz bu çekimlere başlamadan önce. Kızınız ve torununuz da size doğum günü sürprizi yapıp birer çiçek getirdiler.
Evet.
O dakikalar da çok biraz ailenizden, aile fertlerinden, kızınızdan, torununuzdan da bahsedebilir misiniz?
Evet. Her anne olduğu gibi benim de çocuklarım en büyük servetim oldu. Yüce Rabbim, Allah bana öyle güzel, para her zaman geçicidir ama çocuklarımın iyi bir şekilde yetişmesi ve şu durumda da gördüğünüz gibi bir sürpriz gelişleri, sabah erken Müveddet kızım Kanada'dan aradı. Oğlum İsveç'te, o da elektronik bilgisayar mühendisi, karı koca İsveç'teler. Onların araması, Müveddet'i tanıyorsunuz. O da bir Türk ressamı olarak güzel sanatları bitirip oraya gitmesi ve orada da Türk ressamlığını ve Antakya Güzel Sanatlar mezunuyum diye övünerek konuşması, slaytları büyük onurlandırma. Ama şöyle bir olay, ben yuvamı açtım. Seneler sonra çaylar, yemekler yapıyordum ve onun geliriyle çocuk bakım yurdunda velilerimle anneleri de alıp götürüyordum. O çocuklara ilgi, sevgi ve o çocukların ihtiyacını karşılıyorduk. En önemlisi de anne sevgisini tattırıyorduk. Tabii bu da bazı kişilerin rahatsız oldular.
Rahatsız olmasına mı?
En sonunda
Evet, o her zaman oluyor. Birileri doğru bir şey yapınca birileri mutlaka rahatsız oluyor.
rahatsız oldular.
O Antakya'nın kaderi galiba.
Kaderi. Hatay İlkokulu'nda da öğretmenlik ve müdür yardımcılığı yaptım. Orada da gayem çocukları mutlu etmek. Mesela öğretmen arkadaşlar zor durumda kalırdı okulda. Çocuk küçük, bezdi. Ne demek? Getir, ben bakarım, ben değiştiririm derdim. O anneleri de mutlu ettim ve halen görüşürüz.
Ve sizi çok değişik, Antakya'nın alışık olmadığı bir özelliğiniz de şu anda tanıtalım bu videoda. Antikaya olan tutkunuz. Biz evinize geldiğimizde, bizi evinizde ağırladığınızda baktık. Gözle görebileceğimiz her yer, salondan mutfağa, oturma odasından yatak odasına, çalışma odasına kadar her yer antika ve eski eşyalarla dolu. Antika tutkunuz ki bir dönem antika dükkanı da açmıştınız. O hikayeye bir girebilir misiniz? Antika ve eski olan tutkunuz üzerine bize neler söylersiniz?
Ben büyük bir rahatsızlık geçirdim.
O sıralarda ameliyat, zor bir ameliyat oldum. Yolumun bittiğini düşündüm ve yuvamı kapatmak zorunda kaldım. Eşim belediyeden emekli oldu. Antikacı dükkanı açtı. Zevkle çalışıyordum. Ve bu arada üzüldüğüm bir nokta, evinde antika olan eşyalar atılıyor veya odun yapılıyordu. Ve ben onları alarak canlandırdım, hayat verdim. Ailemde olan birçok antika eşyaları topladım. Ve ben evimde şu anda yatak odasına kadar, yemek masasına kadar, mesela benim yemek masam Hatay'ın ilhakında imza atılan bir yemek masası.
Oo, ne kadar enteresan bir özellik.
Yani ama şöyle, bu antikayı herkes sevmiyor. Anne baba ölünce, yıllar geçince, ihtiyaç duymayınca satmaya kalkıyorlar. Veya aile burada değil, Amerika'da, yurt dışında evlatlar elden çıkarıyorlar. Onları ben ismini vermeden kendim arzu edenlere satıyordum. Bu şekilde benim de evimde tarihi eşyaların olmasına sebep oldu. Ve size söyleyeyim mi? Yasin Şerif'i hepimiz biliyoruz. Yasin Şerif'te geçen habibineccar olayı,
Marangoz
marangoz Habib Neccar'dı. O üç havarilerin dinin yayılmasında gelen bir hikaye o ve Yasin'de geçiyor. O neccar, demek ki neccarlık yıllar öncesinden Antakya'da var.
ve çok önemli bir meslek. Zaten mobilyacılık sektörü Hatay'ın lokomotif sektörlerinden bir tanesi.
Tabii. Evet, evet, evet. Yani
O konuda çok değerli ustalarımız var. O zaman bu ilginiz hem toplayıcılık hem tamir hem de bunu ortaya çıkarmak açısından bir değer gösteriyor, bir özellik içeriyor.
evimde güzel bir enerji vardır. Bunun sebebi hiçbirinizin bilmediği bir konu. Ceviz ağacı. 140 yıllık yaşayan ceviz ağaçları vardır. Ama bilmediğiniz bir yönü var ceviz ağacının. Belki ilk benden duyacaksınız. Ceviz ağacı büyüdükçe budaklarından belli zamanda yılda bir defa fotoğraf çeker. O, Ulu Tanrı'nın bir tek ceviz ağacında olan bir şey ve bu fotoğrafında önünde geçen kuş olabilir. Yani saat şeklinde dönerek o fotoğrafını çeker. Yani önünde ne gördüyse o budağından çeker ve sizde yoksa bile Gittiğiniz evlerde ceviz mobilyalarına bakın. Her birinde ayrı ayrı desenler vardır. Çünkü o budaklar çektiği resmi kendine yansıtır ve onlar kesildikçe onların arasında şekiller, desenler çıkar. En başta enerji ceviz mobilyalarından geliyor. Ve onu da yaşatmak için Tayland'da ve Hindistan'da yetişen lak böceğinin belli ağaçlara konarak elma çekirdeği büyüklüğünde 201 kilo gomalak 202 bin sinekten oluşuyor. Ve bu gomalak mobilyalara yansıdı. Sağlıkta, eczacılıkta, ilaçta, diş doktorların bazı şeylerinde yine gomalağı kullanılıyor. Ama en önemlisi bu gördüğünüz ceviz mobilyalarına bir yaşam veriyor. Onlara bakmazsan, onlarla ilgilenmezsen onun parçası gibi yanır. Ama ceviz ağacı odunluk olacak bir ağaç değil. Güzel bir enerjisi var ceviz ağacının.
Ben yeniden size çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Bizi ağırladınız hem de doğum gününüzde. Tabii çok güzel bir hikayeyi dinledik. Çok değerli bir insanın hikayesine tanıklık ettik. Eğitim kısmı, anaokulu kısmı, antika ve eski eşyayla olan dünya ve Antakya yapılanlar, Antakya'da yaşananlar. Evet, bir Saklı Ev Sohbetleri programında daha buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum.
Çok teşekkürler.